Merhabalar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzel bir kurabiye yapacağız. Aparat yardımıyla yapacağız bu kurabiyeyi. Ama gerçekten hamuru muhteşem oluyor. Mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum ve bu kurabiyeyi uygulamanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdi derin bir kabımızın içerisine oda sıcaklığında yumuşamış bir tereyağı ekliyorum. Tereyağınız yoksa margarin de kullanabilirsiniz. Yumuşacık olduğu zaman tereyağı daha kolay hamur elde edeceğiz. Daha sonra üzerine de pudra şekerimizi ekliyorum. Yine her zaman söylediğim gibi açıklamalar kısmında ayrıntılı olarak yer alıyor malzemelerin miktarları. Oradan bakıp kurabiyeyi yapabilirsiniz. Pudra şekeri ile beraber tereyağımızı iyice karıştırıyoruz. Üzerine de sıvı yağımızı ekliyoruz. Bu şekilde tamamen pudra şekeri kolayca erimiş olacaktır. Evet, karıştırmaya devam ediyorum. İçerisine iyice pudra şekerini eritmiş oldum. Tereyağım da sıvı yağ ile birlikte çözüldü iyice. Şimdi diğer malzemeleri içerisine ekleyeceğim. Nişastamı da ekliyorum. Karıştırmaya sürekli devam ediyorum. Malzemeler ne kadar güzel karışırsa o kadar güzel bir kurabiye hamuru elde ederiz. Şimdi içerisinde elenmiş unumu ekliyorum. Önceden kabıma elemiştim. Eleyerek kullanırsanız daha iyi olur. Unu karıştırmadan önce unun içerisine direkt kabartma tozunu ve vanilyamı ekleyeceğim. Daha sonra unun içerisine harmanlayarak güzelce karıştırmış olacağım. Kurabiyenin içerisine yedireceğim. Spatula karıştırmaya devam ediyorum. Biraz toparlandıktan sonra spatula içerisinden çıkarıyorum ve el yordamıyla yoğurma aşamasına devam ediyorum. Kurabiye hamurumuz bütünleşmeye başladı. Gördüğünüz gibi güzel, yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Tamamen hamurumuz karışıncaya kadar, toparlayıncaya kadar hamurumuzu güzelce karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi güzelce toparlandı. Güzel bir hamur elde ettik. Yumuşaklığını da şöyle göstereceğim size.
Evet, şöyle yumuşaklığını göstereyim. Güzel bir kurabiye hamuru oldu. Yumuşacık, toparlanmış hamuru elde ettik. Şimdi diğer aşamaya geçmek istiyorum. Bu aparatı kullanacağım. Şöyle gördüğünüz gibi diskleri var. Ağzına taktığınızda değişik kurabiye şekilleri elde edebiliyorsunuz. Daha sonra küçük uçları da var. O kısmına da krem şanti vesaire krema gibi şeyleri sıkmak için kullanabiliyorsunuz. İki şekilde de aparatımız gayet güzel kullanım aşamasını bize veriyor. Gördüğünüz gibi uç kısmını şöyle takacağım. Ben bu ucu kullanacağım bugün. İçerisine takıp tümsek olan bombeli kısmı alt kısma getiriyorum ve ağız kısmını şimdi aparatın vidalayacağım. Elinizde eğer bu aparattan varsa ve kullanımını bilmiyorsanız bu şekilde ayrıntılı göstermek istedim. Şimdi içerisine öncelikle hazırladığımız kurabiye hamurunu dolduruyorum. Aparatımın içerisine hamuru yeterli miktarda ağzına kadar doldurduktan sonra uç kısmını vidalayacağım. Disk kısmını tümseyin alt zemine gelecek şekilde hazırladım ve bu şekilde kapağını vidalıyorum. Şimdi kullanıma hazır konumda. Üst kısmında ise vida kısmı öne gelecek şekilde bir ve iki kısmı var. Bunu da kalınlığını kurabiyenin nasıl isterseniz ona göre ayarlıyorsunuz. Daha sonra şu şekilde tepsinize bastırarak üstten bastığınızda kurabiye hamurunuz ortaya çıkıyor. İki aşamasını da göstermek istedim. İyice bastırdığınızda daha derin bir hamur elde ediyorsunuz. Çok sıkı bastırmazsanız eğer bir numarada daha şekilli küçük bir hamur elde ediyorsunuz. Bu şekilde tüm hamurlarımızı tepsiye hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde içerisinden çıkıyor. Çok pratik, çok kolay hamurları böyle kurabiye şekli verebilirsiniz. Bu şekilde bir tepsimi hazırladım. Şimdi bu tepsiyi fırına vereceğim. Diğer tepsiyi de yapmaya geçeceğim. Şöyle diğer tepsimizi de hazırlarken göstereyim ucundan. Gördüğünüz gibi çok pratik şekilde istediğimiz şekli hamurumuza veriyoruz ve güzel kurabiyeler elde ediyoruz.
Evet, yüz altmış derecede fırında on beş yirmi dakika civarı kızarmadan güzelce beyazlıkta oluşacak şekilde kurabiyelerimizi pişiriyoruz ve fırından çıkarıyoruz. Diğer tepsimi de hazırlamış oldum. Fırından aldıktan sonra diğer tepsimi de koydum. Çok bereketli bir hamur oluyor ve çok kurabiyeler bu şekilde elde edebiliyorsunuz. Bir kabın içerisine de, e, krema koydum, çikolata koydum. Onu benmari usulü erittim ve bu şekilde kurabiyelerin orta kısmına onlardan koyuyorum ve güzel bir servis aşaması hazırlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi çiçek çiçek oldular. Ortasına da güzel bir çikolatayla servis yapacağım. Bu şekilde kurabiyelerimiz biraz soğuduktan sonra yaparsanız daha iyi olur. Hazırladım tepsimi. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Gayet güzel de piştiler. Ortasına da güzel çikolatalarımı servis ettim. Ve şöyle tabağıma alıyorum. Muhteşem kurabiyeler isterseniz bu şekilde hamuru hazırlayabilirsiniz. Eğer aparatınız varsa da bu kolaylık size çok güzel kurabiyeler hazırlamanızı sağlayacaktır. Evet, şöyle kenarına Hindistan cevizi döktüm ve güzel bir servis oluşsun istedim. Şöyle yakından size göstereyim. Gayet güzel piştiler. Gördüğünüz gibi kurabiyenin şeklini şöyle göstereyim yakından. İstediğiniz şekil verebiliyorsunuz bu aparat yardımıyla. Çok güzel bir kurabiye hamuru da var. Evet, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda buluşmak isterseniz de kanala abone olup zil butonunu açarsanız yine güzel videolarda buluşuruz. Aşağıda mutlaka video hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.